Ben bizim sen, durdukça bedende can, yaşa, yaşa, çok yaşa, ey şanlı Azerbaycan. Ben hem şefak edilmişim, bugün de fahir edilen bizi. Ben Azerbaycanlıyım. Bugün Mayın 28'i de bu cür kalbımızın azaldık ve müstegirliğin mübarifesi tarihine kızıl heriflerle yazdık. 1918 yıl Mayın 28 il, Azerbaycan Halk Cumhuriyeti elan edilir. Bu müsəlman şərqinde ilk demokratik dövlət idi. <laughs> Xalqımız sonra Rusiyasının müstəmləkən saadetinden azad oldu. Milli Şura 17. yıl işler sonra gəncəyə götürülür. 1918 Sır. Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'ni tanıyan ilk devlet Osmanlı Devleti oldu. Azerbaycan Cumhuriyeti milli ordu, milli fon, milli bank yaradı. Ana tespitler keçeri, beynahak alakalar kurulur. Azerbaycan resmen tanınır. Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin yükseldi. Bayram Azerbaycan Resmi Ülkesi 28 May Resmi Ülkesi günü giydi olunur. 102 yıl bundan evvel bizi devlet yaradan insanların karşısında baş eğirik. Siz bize devlet yaradın. gedərək daim sizi xatırlayacaq və bayrağınızı qucaq tutacağıq. Naməgəminin Rəsulzadə demişdir, bir çələk sələm bayraq bir daha elməz. Bu münasibətlə dünən Azərbaycan xalqını təbrik edirəm. Dövlət büdcənizin mübarək əziz Azərbaycanlılarımız. Çox keçmişəm bu dillərdən turna gözlü bulaklardan eşitmişem Dağımın kölgesinde çer çöktü dağın taşım. Bax belə payızım, kışım, yazım mənim, yayım mənim. 28 may